Şöyle bir düşünün, telefon ve tabletlerimize sık sık güncelleme gelir ve biz bu güncellemeleri onaylarız. Çünkü onayladığımızda biliriz ki telefon ya da tabletimiz güncellendiğinde daha aktif olur, daha hızlı olur, daha yenilenmiş olur. Yeni güncellemenin telefonu ya da tableti yenileyeceğini düşünürüz, değil mi? Aynı şeyi aslında biz kendi hayatımıza da yapabiliriz. Hayatınızda sıkıldığınız, değersiz olduğunuz yerde sürekli kendinizi güncelleyin. Yenileyin. Hastaysanız hastalıkları kabul etmeyin. Hastalık geldi gidecektir düşüncesinde olun. Bu benim hastalığım, bu tansiyonum var, şekerim var, belim ağrıyor, sırtım ağrıyor, başım ağrıyor gibi gibi hastalıklara çok anlam yükleriz ve şu şekilde deriz. Bu benim. Senin bedeninde de bir sürü hücre açık ve komut alıyor senden. Bir komutanın bir askerden nasıl emir alıyorsa senin bedenin ve hücrelerin apaçık senden komut alıyor. Benim dediğin şey sende kalıcı olur. Senin bu rahatsızlık geldiyse bir dur düşün, bu hastalık neden geldi? Hangi duyguma geldi? Neden hasta oldum? Hangi travmama vesile oldu geldi? Benim bunu dönüştürüp ve buradan çıkmam lazım. Çünkü kuantum alanda biz neydik? Biz birer gözlemciyiz. Gözlemlediğimiz şeyi hayatımıza daha çok büyütür ve olasılıkları daha çok hayatımıza çekeriz. Peki bunu hastalık odaklı değil de iyileşme odaklı yaparsanız bu sefer iyileşirsiniz. Bakın bireysel seanslara da gelen birçok arkadaşımız bireysel seans istiyor. Başlıyor, yan vazgeçiyor, yan devam ediyor ya da gerçekten adım atmak istiyor, adım atamıyor, iyileşeceğine inanmıyor. Ne zaman siz kendiniz için adım attığınızda sistem sizin için yeni bir kapı açar. O yüzden tıpkı bir telefon ve tablet gibi düşünün. O güncelleme geldiğinde telefonumuz, tabletimiz nasıl yenileniyorsa bizim de aynı şekilde o güncellemeye ihtiyacımız vardır. Kendimizi güncellemeye, olanı kabul etmeye, dönüştürmeye niyet ettiğimizde biz de kendimizi güncellendiğimizde yenileniriz. Hayata bakış açımız değişir. Hayatta hiçbir şey boşuna gelmez. Her şey bizim deneyimlememiz için gelir. Hastalıklar, değersizlik, yetersizlik, kıtlık bilincimiz, hayatınızda her ne varsa kalbinize sorun. Sizin kalbiniz doğruyu bilir. Bazen kişi diyor ki ya ben kalbime sordum yaptım ama yanlış yaptım. Hayır, senin kalbin doğruyu bilir. Senin oraya gidip o yanlışı deneyimlemen gerekiyordu. Yanlışı yapıp yanlışı anlaman için. O yüzden lütfen bazen kendinize de bir güncelleme atın. Gerekirse bireysel seans alın, gerekirse kendi başınıza çalışın ama o duyguyu alıp kabul etmeyin. Hastalıkların hepsi bizim bilinçaltımızdaki duygu ve düşüncelere doğru gelir. Yetersizlik, değersizlik, konuşmayayım, içime atayım, kırmayayım, üzmeyeyim, sorun çıkmasın dediğimiz şeyleri maalesef bastırdığımız duygular ruhun bedene